Maçlara devam. Kafa topu iki. Hmm.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Kafa topu ikide zor maç golle başladı. İlk tercihi süper. Aman Allah'ım, gol gol gol.
iki saniyede iki gol.
Çok feci oyuncu bayıldı. Tam doksana taktı.
İşte bu olmadı işte. iki saniyede iki gol attım.
Havadan görünmez top.
Öğren de geldi ya.
Topu kendi sahasında yok etti.
Ya öğren de geldi ya.
Golle ortaya çıkardı.
iki sıfır öğren de geldi diyor bir de.
Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz?
Mesaj atıyor. Ey gidi.
İyi vurdu. Allah'ım gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Fileleri havalandırdı. Rakibini şaşırtarak yerden örümcek ağlarını temizledi.
Ha. Halen öğren de geldi.
Şansını kafayla denedi. Havadan vurdu. Top ağlarda ve gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibinin altından top ağlarla buluştu. Harika. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Havadan vuruş. Gol geldi. Gol geldi.
Gol geldi yani.
Kafayla şut çıkar. Gol! Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. İki oyuncu da çok istek. İşte gol! İşte gol! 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 Top filelerde. Mağlup oyuncu erken pes etti. Havadan vurdu. Şansını kafayla denedi. Gol! Güzel çıkardı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Topu doksana astı. Topu kafasında sektiriyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek. Bir kafa ve gol! Şansını üst taraf fileleri havalandırdı. İşte gol! İşte gol! Meşin yuvarlak direğe takıldı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor da? Mükemmel bir kafa golü. Yukarıdan gol peşinde. Ve son gol gol top filelerde. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kafa vuruşu geldi. Her şeyi kurtarıyor. Top ağlarla buluştu. Maçta son beş saniye. Kafayla topu uzaklaş. Hakem maçı bitirdi.
Maç bitmeseydi o da gol olur gibi geldi.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
İyi bir maç oldu. İyi.